Kabul et.
Acina.
Amına koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Almanya diyor, Almanya bulmuş beyler server'ı.
Aa, nasıl ya?
Nasıl oluyor? Wer bist du willkommen?
Oha, ne diyor?
Ne bağırıyorsunuz amına koyayım?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
İşlivedi. İşlivedi.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Arkadaşlar bakın şimdi bir durun. Amına koyayım siz Ancient'i bilmezsiniz.
Allah belanızı versin. Siz ne sevmeyi bilirsiniz, ne sevilmeyi bilirsiniz.
Ne?
Oğlum da sikeyim anlamayın he.
Ben biliyorum Ancient'i.
Anubis'i bilmezsiniz.
Oyunum dondu.
Anubis'i de biliyorum. Tüm mapleri oynadım, çok iyiyim.
Biliyoruz oğlum.
Benim de oyunum dondu. AMD'lere özel baba.
Bak Vertigo'yu sil.
Nuke banla. Nuke banla.
Yok kardeşim ya.
Niye banlıyorsunuz oğlum? Vertigo'yu banlamayın.
Vertigo kötü, Vertigo kötü, Vertigo kötü.
Bilmiyorsunuz onu banlayın.
Vertigo kötü, Vertigo
Alfiyen.
Oğlum sakin ol lan.
Vertigo'yu kapat.
Vertigo'yu banlama, Vertigo'yu banlama.
Banla, banla, Vertigo, Vertigo, Vertigo.
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
Anubis güzel.
Baba Pire, Vertigo, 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 Vertigo.
Hayır, tavsiye, tavsiye.
Anubis güzel amına koyayım.
Amınıza girsin sizi.
Vallahi ben bak Mirage biliyorum,
Allah belanızı versin. sizin ya.
Nerede veriyorduk lan?
Inferno biliyorum.
Allah
Belanızı, Allah belanızı versin.
Biliyorum.
Allah belanızı
Tamam.
Yes be, Vertigo be.
versin sizin ya.
Şimdi atlayabileceğim.
Vertigo on numara map abi.
Yarram gibi.
Aynen öyle bu arada.
Allah belanızı versin.
Aynen öyle. Ben Yiğit abiye katılıyorum. Çok güzel bir map. Şimdi tam aşağı atlamalık map ha.
Vertigo'yu sevmeyen oyunu bilmiyordur abi.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Harbi bu arada yani.
Seviyorum. Çok da güzel.
Tamam
kardeşim, tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Bizim base'den gelemez zaten.
Buradan çıkabiliyor muydu yukarı?
Ne diyorsunuz? B yok amına koyayım. A'da da yok.
Oğlum A'da B'yi tutun oğlum.
B'de o zaman bunlar.
Amına koyayım oyundan düştüm, bir şeyler oldu.
Beyler A bu bizde, siz B kalın.
Neresi?
Galiba B. B mi? Bir ses geldi ama.
B'de B'de.
Burada bir şey yok. Yer alın, pozisyon alın, pozisyon alın, saklan.
Kanka B'de yok. Abi base'e bomba geldi.
Geldi geldi, burası geldi.
Geride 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 B. Merdiven var. Merdiven var galiba hala.
Bunlar kötü oyuncu bak, vuramıyorlar bak.
Dur, bekle,
521 amına koyayım ya.
Oğlum, onun hala öfkesi.
Saldırın oğlum. Saldırın.
Saldırın ölüyüm. Gel lan Gel lan babu.
Saldır kara kaltarım.
Gel lan babu.
Kalkar kar.
Kartal kar kar dal kaltar kar kar dal kar kaltar kar kar dal
Gel lan buraya.
Ben
Abi pingim 521 ya.
Beyler.
Ölür, canı çok az, canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Allah belanızı versin ya.
Ya kanka salak mısınız?
Kodumu yerine.
Siz niye hepiniz gidip öldünüz ki adama?
Malsınız ki.
Oğlum ne yaptınız lan? Nasıl öldünüz amına koyayım hepsini?
Adam saldır dedi, ben de saldır.
İkisi de aynı yerde. O sarılı kimse dikkat etsin.
Sağında.
I know, I know.
Aynen ne yarram.
Ne hellosu yarram, TR'desin ama.
Oho. Oho.
Senin ben eğiminin anasını sikeyim.
Elini kolunu sikeyim ben.
Olur böyle şeyler ya.
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey.
Oğlum bu ne yapıyor burada? B B B B B B B B B.
B mi? Amına koyayım, haritayı mı biliyorum amcık?
Tamam Yunus abi alırsın. 1
Adama açık oynatıyorsun işte. Sizin bana Allah belanızı
Belanızı versin.
Dur oğlum, adam try hard şu anda. Oy.
Adam yok lan, öldü öldü. Diğer kişi öldü, Yunus abi öldü.
Amına koyayım, ben de diğerine bakıyorum.
Amına koyayım harbi bot elik
Yunus abi. Yunus abi midde kit var, gidip alsana.
Tamam kardeşim.
O bot movement'lar bir güzel ha.
Valo'dan alışmışım, 4'e basıyorum amına koyayım.
<laughs> Değil mi amına?
Keleş atsana.
Geçen benim arkadaşım oldu. <laughs> Lan beyler ne komik adamlarsınız.
Keleş atsana.
Götünüzü sikeyim ya.
Beni niye sikiyorsun ya?
Enayi Yunus abi, sen niye keleş atıyorsun?
Can Keleş. Beyler adamların en iyileri banlandı, ona göre oynayalım hadi.
Alalım zaten bir zahmet.
Lan atsana şu keleşi, yanlışlıkla attım.
Bana at Ege'm, Ege'm bana at, Ege'm bana at. Eyvallah kanka. Allah abi. Param yok beyler, bana bir silah atın.
Üzmüşler yiğitimi ya.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Bir şey diyeceğim. A var galiba. Vallahi A var.
Lan kesiyorum da yok.
Ver B'yi bırakmasa mıydık?
Vurdum.
Aferin.
Bura flashlandı gene.
Bir tane de olabilir.
Buradan mı çıkarlar Berat?
Bro B lan, B girdi, B girdi.
Evet, bakıyorum. Tamam yok.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Kuş adamdan.
Ya, Aldın lan.
Helal lan Emre. Oynuyor ha bu oyunu.
Biliyoruz oğlum.
Adamlar sıkmadı ki.
Oy.
Allah'ım oynuyor bu oyunu Emre ya. Tutorial game.
Report search.
Yarak.
Şunu tutsana be Yiğit.
Lan çekil amına koyayım önümden.
Oğlum sakin ol lan.
Beyler midde var ha.
Evet mid girdi.
Her yere flash attılar ama.
Beyler kitabınız yok mu?
Ananın amı.
Yardım etsenize.
Ne demek amına?
Burak Akif.
Kanka şunu
Yunus abi.
Nasıl vuramadım ben onu amına?
Tüh be.
Evet, Tyler Creator. Yeah.
Yeah.
Yeah bro, you know.
Karşıda ne Jesus or Jesus? Karşılasana Kürdün oğlu. A Kürt'ü.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
O ne lan?
Ara böyle bunlar
Meşgul bir nasıl burada rızkını tıkış yapıyor.
Evet.
Allah.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ananı sikeyim.
Ninja de bu.
Karşıda İsrailli var, ben size diyeyim beyler, ona göre oynayın yani. Free Palestine, anlatabiliyor muyum?
Butter butter bel.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız
Evet ya. Şok.
Yarram yedim. Oğlum karşı 3 kişi.
Eski günlerdeki gibi usta. İyi kötü çirkindik.
Çirkin kim Memati?
Vallahi ben kötüyüm. Gerisini bilmem.
Allah'ın. Oğlum vermeyin lan.
Beyler vereyim mi? Vereyim mi?
Vallahi vermeyin.
Ver.
Vermeyen.
Oğlum yapmayın, harbi yapmayın lan.
Yapma lan, yapma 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 yapma.
Vallahi vermeyin oğlum.
Oğlum yapma lan Berat, seviyorum. Yunus abi.
Vallahi yap. Oğlum.
Bende bak bende. Vallahi yaparım.
Sikin atarım.
Vallahi ver amına koyayım.
Ha? Allah.
Lan teslim mi olduk? Amına
Oğlum Korktum biliyor musun?
Onlar oldu.
Teslim oldum verdim sandım.
Çok şükür yarabbim.
Oo.
Oğlum atacaktık Berat işte ya.
Abi,
Tep almayacaktı.
Oğlum biz teslim olduk zannettim var ya.
Ege bu eşeğe.
Hayır,
Düşünmeden F1'e bastım amına koyayım.
Beyler şimdi seçkin mi başlatıyorum yoksa rekabetçi mi?
Seçkin kanka, seçkinden devam.
Kral ya. Aa Yunus abi sen de zaten ya rekabetçi aç.
Seçkinin daha çok şeyi oluyor kanka, böyle daha güzel keyifli oluyor.
<laughs> Oğlum abim 1 milyon yapmış lan. Çoğu üniversiteliği geçmiş.
Seçkin aç seçkin.
6 maç daha kazanıyor kanka seçkinde. Oo daha çok var.
Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey.
Ya o kazanırsın, bir şey olmaz.
Neyse Dust seçmenin kitabını.
Kazanır. Bunlar kim? Emre?
Kim kim?
Stüdyo.
Liseden
Gençlerim ya.
La Cola'dan Coca-Cola'ya geçiş yapılmış.
Tabi oğlum 5 yılda zenginleştik amına koyayım.
Lan o. Ne lan o?
Story benim.
Tamamdır tamam.
Ezici atanım.
Bana mı dedin dostum?
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Evet.
Bak ben seni bulacağım.
Senin dostunun.
Amına koyayım bu ne küfürdür arkadaş ya.
Jose Mourinho tüm takımı toplayıp odaya kapandı. Dev ekranda bağırarak hataları anlattı. Ben şampiyon olmaya geldim.
Sikerim Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu'nun gay olduğunu biliyor muydunuz?
Oha ne diyor?
Oha ne?
Karım.
Hayır, Emre Belözoğlu benim karı.
And I'm whole green just like a gremlin. Got her fingers on me like itchy bitch I feel dizzy.
Yunus abinin demin götten yediğini bilen var. Kaç kişiyiz arkadaşlar?
Ne? Oha.
Chat.
Oha ne diyor?
Al al çık lan çık kanaldan.